Merhaba, benim adım Hamza Şentürk. Bursa TOKİ Cahit Zarifoğlu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 11. sınıf öğrencisiyim. Projemizin ismi fosfat kirlenmesine karşı kalsiyum karbonat esaslı yumurta kabuklarının kullanılması ve ötrofikasyonun engellenmesi. Çevrenin canlı öğelerin hayat aktivitelerini olumsuz yönde etkileyen, cansız ögelerin üzerinde ise yapısal zararlar meydana getiren ve niteliklerini bozan yabancı maddelerin hava, su ve toprağa yoğun bir şekilde karışması olayına çevre kirliliği denir. Bu çalışmanın amacı doğal bir adsorban olan yumurta kabuklarından elde edilen kalsiyum esaslı biyosorbantın adsorpsiyon kabiliyetinin tespit edilmesi ve atık sulardan azot, nitrat ve fosfat gideriminde kullanılabilirliğinin araştırılmasıdır. Özellikle fosfat gideriminin sağlanması ile fosfat ve nitrat iyonlarından kaynaklanan ötrofikasyonun da önüne geçmek hedeflenmektedir. Bu projede doğal biyosorbant olan kalsiyum karbonat esaslı yumurta kabuklarıyla fosfat, nitrat ve toplam azot absorpsiyonu çalışmaları yapılmıştır. Çalışmalar batch yöntemine göre yapılmış ve spektrofotometrik ölçümler yapılarak veriler elde edilmiştir. Akarsu ve göllerde aşırı gübreleme çalışmalarından dolayı biriken ve bu sularda yaşayan alglerin aşırı çoğalması sonucu ortaya çıkan ötrofikasyon neden olan fosfat ve nitrat iyonlarının gideriminde yumurta kabukları çok iyi düzeyde absorpsiyon kabiliyeti göstermiştir. Bu ortamlarda ötrofikasyonun engellenmesi için bu biyosorbantlar rahatlıkla kullanılabilir.